Yıl 1927, Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılmış, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkeyi modernleşme yolunda ilerletiyordu. Ancak, karanlık güçler onun bu ilerleyişini durdurmak için hain planlar peşindeydi. Hacı Sami ve çetesi tarafından düzenlenen suikast girişimi, tarihin tozlu sayfalarında unutulmuş bir tehdit olarak yerini aldı. Peki, bu plan nasıl yapıldı ve nasıl engellendi? Hacı Sami, milli mücadele döneminde Çerkez Ethem'in yanında yer almış, ancak Cumhuriyet'in ilanından sonra yeni düzene karşı çıkan unsurlar arasında yer almıştı. 1927 yılında, eski düzeni geri getirmek amacıyla bir araya gelen Hacı Sami ve çetesi, Atatürk'ü ortadan kaldırarak hedeflerine ulaşmayı planladılar. Hacı Sami ve çetesi, Atatürk'ün Ege bölgesine yapacağı bir ziyaret sırasında suikastı gerçekleştirmeyi planladılar. Planlarına göre, Atatürk'ün konvoyu geçerken pusu kuracak ve saldırıyı gerçekleştireceklerdi. Bu amaçla, Madran Yaylası'nda bir araya geldiler ve hazırlıklarını tamamladılar. Güvenlik güçleri, Hacı Sami ve çetesinin faaliyetlerinden haberdar olmuş ve takibe başlamışlardı. Madran Yaylası'nda yerel halkın da desteğiyle çetenin yeri tespit edildi. Güvenlik güçleri ve çete arasında yaşanan çatışma sonucunda, Hacı Sami ve kardeşi Ahmet öldürüldü, Abaza Hakkı, Sökeli Mecid ve Düzceli Mecid ise yakalandı. Yakalanan çete üyelerinin İstanbul'daki sorguları sırasında, suikast girişiminin ayrıntıları ortaya çıkarıldı. Yeni tutuklamalar gerçekleştirildi ve planın arkasındaki isimler deşifre edildi. Bu süreç, Cumhuriyete yönelik tehditlerin ne denli ciddi olduğunu bir kez daha gösterdi. Suikast girişiminin başarısızlıkla sonuçlanması, Atatürk'ün kararlılığını daha da pekiştirdi. O, bu tür tehditlerin genç Cumhuriyeti yıldıramayacağını vurgulayarak, reformlarına hız kesmeden devam etti. Bu olay, Cumhuriyet'in temellerinin ne denli sağlam olduğunu bir kez daha kanıtladı. 1927 yılında Hacı Sami ve çetesinin düzenlediği suikast girişimi, Cumhuriyet'in karşılaştığı sayısız tehditten sadece biriydi. Ancak, bu girişimler Atatürk'ün ve milletin kararlılığı karşısında daima başarısızlığa uğradı. Tarih, bu tür hain planların hiçbir zaman amacına ulaşamayacağını defalarca göstermiştir. Siz de Cumhuriyetimizin değerlerine sahip çıkmak için neler yapabileceğinizi düşünün ve yorumlarda bizimle paylaşın.